Kitaplarımızı aldık, Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Artık yani test kitapları alınmıyor. Çalışmak için kendi paramı biriktirmeye çalışıyorum ama yani alamıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak size destek vermek adına lise ve üniversite giriş sınavlarına yönelik 2 tane kitap hazırladık.
Bir LGS, bir de ablası için YKS istiyor. Çok çok teşekkür ederim.
Ücretsiz kitap almak beni sevindirdi çünkü şu sıralar test kitaplarının fiyatları biraz uçtuğu için.
Kitapların pahalı olduğu bu dönemde aslında çok büyük bir avantaj bizim için.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden öğrencilere bir yeni destek daha. İçerisinde deneme sınavlarının bulunduğu tam 100 bin adet soru bankası lise ve üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere ücretsiz olarak dağıtılıyor.
Okulumuzdan alanlar olmuş. Öğretmenlerimiz çocukları teşvik ettiği için biz de almaya geldik.
Bedava kitap dağıtması diğer arkadaşlarımız için de çok önemli bir şey.
Şu an kitaplar çünkü çok pahalı. Öğrenciler için de sıkıntı bu. Okul kitapları almış başını gidiyor durumda yani.
Önümüzdeki sınavlara hazırlanmak için çok çalıştığınızı, geleceğe dair çok güzel hayaller kurduğunuzu biliyoruz. Bu hayallere ulaşmanıza yardımcı olmak için her zaman yanınızdayız.
Zaten sınava çok az bir zaman kaldı. Yeni sorularla pekiştireceğime inanıyorum.
Bu kitaplar İstanbul meydanlarında bulunan çözüm merkezlerinden ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kütüphanelerden hiçbir ücret ödemeden temin edilebilir.
Evde iki öğrenciyiz, ablam YKS'ye hazırlandığı için yani test kitabı olarak çok sıkıntı çekiyoruz. Bu bizim için çok yarayacağını düşünüyorum.